Evet. Merhaba arkadaşlar. Biraz anlatımlı canlı yayın yapmam üzerine DM'den mesajlar aldım. Ve şu an yaptığım tekniği, yani uyguladığım teknikle ilgili sorular geliyor. Onu açıklamak için bu canlı yayını yapıyorum. Hem uygulamalı göstermek adına sizlerle bunu paylaşmak istedim. Şu an çalıştığım teknik pan pastel arkadaşlar. Pan pastel şurada şöyle göstereyim. Tıpkı bayanların makyaj malzemesi pudra tadında bir malzeme şu boya. Şöyle. Bunun siyah ve beyaz tonlarını şuradaki dokulu kartonda uyguluyorum. Eğer siyah beyaz çalışacaksam tabii ki bunun renklileri de var. Gri tonlarında kartona çalışmayı tercih ediyorum. Eğer sorularınız olursa alabilirim şu an bu teknikle ilgili. Bu tekniğe yardımcı malzeme olarak da yine bildiğiniz daha yumuşak renkli kalemlerden siyah ve beyaz olanları tercih ediyorum. Şu an elimdekiler bunlar. Saçta detayda, gözde detayda, ince detayda kabasını pan pastelle çalıştıktan sonra detayları bunlarla yapıyorum. Sorunuz olursa alabilirim. Bakın üzerine çok rahat çalışabiliyorsunuz. Yalnız soft pastel kalemleriyle karıştırmayın. Bunlar bildiğimiz kuru boyanın bir tık sanatsal olanları, yumuşak kuru boya diyebiliriz. Eğer sorusu olan varsa ben de cevaplamaya buradan gayret edeceğim. Bakın üst üste gayet rahat çalışabiliyorsunuz. Hatta şimdi ben bu kalemi sürdüm. Kalemi sürdükten sonra üstüne tekrar pan pastel sürebilir miyim? Onu da göstereyim. Tabii ki sürebilirsiniz. Bakın siyah kalemi bile kapatacak nitelikte beyaz pan pastel.
Gayet rahat çalışılabiliyor. İstediğiniz kadar ince detayda kalemi de rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Parmakla da dağılabilir. Şu kullandığımız araç zaten pan pastelin yanında kullanılması şart olan spatulalar, sünger spatulalar. Bunların sivri uçları olanları var. Oval uçta olanları da var. Şu şekilde çok ince detayda far fırçası dediğimiz fırçaları da kullanabiliyoruz. Ben renkli olarak da aynı şekilde yine pan pasteli kullanıyorum son zamanlarda. Çok memnunum. Ve üzerine yine renkli kalemlerle müdahale edebiliyorum. İnce detayda o konforu sağlıyor bize. Yani renkli kalemi sürdüm, hata yaptım, silebilirim ya da üstüne tekrar pan pastellere gidebilirim. Böyle bir konforu da var. Evet. Kullanmış olduğum kağıt ise arkadaşlar, şöyle dokusunu daha yakından göstermek istiyorum size. Bakın. Şöyle bir dokusu olmalı kartonun. Bu Hahnemühle'nin Alman markası bir kağıt. Canson'un da var. Farklı tonlarda, farklı renklerde. Ben gri'nin tonlarını siyah beyazda tercih ediyorum. Hatta renklide de tercih ettiğim oluyor ama renklilerde genelde kahve 5 tonlarını tercih ediyorum. Kahve 5 tonları portre çalışırken oldukça uygun. Üstüne renk çalışabilmek anlamında. Siyah beyazdaysa koyu gri, açık gri, artık resmin niteliğine göre. Resim çok teni beyaz vesaire ise daha açık gri tonları tercih edebilirsiniz. Ama ten daha koyu, resimdeki renkler daha koyu ise kağıdın koyu olması işinizi de kolaylaştıracaktır. Evet. Yani direkt tabii ki bu kartonlara, bu kalemlerle de çalışılabilir ancak pan pastel burada işinizi kolaylaştırıyor. Ha, bu kalemleri soft pastelle birlikte kullanabilir miyiz? Hayır. Soft pastelle birlikte soft pastel kalemlerini kullanmalıyız, tercih etmeliyiz. Neden? Soft pastel daha kuru, daha tebeşir bazlı bir boya.
Bu elimdeki kalemlerse yağ bazlı. İçeriğinde yumuşaklığını sağlayan bir tık yağ var. İkisi kaynaşmıyor. Tıpkı suyla yağın kaynaşamaması gibi. Evet. Varsa sorusu olan alabilirim arkadaşlar. Yazabilirsiniz. Evet. Panpastel tekniğiyle siyah beyaz portre nasıl çalışılır? Özellikle bu tür nostaljik resimlerde etki çok daha iyi oluyor. Kara kalemde nostaljik etkiyi vermek tabii ki mümkün ancak çok daha uğraşmanız gerekiyor. Yani malzeme kalitesi burada çok önemli. Gerçekten doğru malzeme tercihi de resme göre doğru malzeme tercihi de çok önemli. Evet. Teşekkür ederim Özgür Hanım. Bu tür videoları zaman zaman canlı yayınları çalışmalarım oldukça devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü anlatımlı video konusunda istek geliyor. Özelden arkadaşlar yazıyorlar. Tabii ki canlı yayını şu an kaydetmem gerekiyor sanırım. İsteyip izleyemeyenler için. Evet. Yani dediğim gibi özellikle sipariş alıyorsanız bu işi yapan arkadaşlar çoğunlukla biliyorum, Instagram'da görüyorum ve ben de bildiklerimi onlarla paylaşmak istiyorum. Birbirimizle paylaşacağız elbette ne biliyorsak. Aynı gemide yol alıyoruz. Bu benim için zevkle yapacağım bir şey. Özellikle sipariş üzerine resim, portre yapıyorsak işimizi hızlandırmak adına ve kaliteli iş sunmak adına malzemeleri çok iyi tanımamız gerektiğine inanıyorum ve doğru yerde doğru malzemeyi kullanmanın önemli olduğunu düşünüyorum.
O yüzden de zaman zaman ben bu tür videoları çekeceğim. Çeken arkadaşlarımı da canla başla izlemek için hazırım. Meslektaşlarım, bu işle ilgilenen arkadaşlarım paylaşırlarsa da ben de faydalanmış olurum. Zevkle. Evet. Yani. Evet. Şimdi ben kabasını diğer portremde de yaptım. Ancak tam olarak gösteremiyorum şu an. Ve detaylarını yavaş yavaş girmeye başlayacağım. İnanın kabasını çalışmak çok kısa bir süre alıyor. Fakat üzerine detay, ince kalemle detay gitmek tabii ki çok daha fazla zaman alıyor. Sorusu olan varsa alabilirim. Panpastel ile siyah beyaz teknik. Kalem kaç numara? Kalem arkadaşlar bunun numarası yok. Bu görmüş olduğunuz şu Lyra'nın şu serisi Rembrandt Polycolor. Onun içindeki siyahı kullanıyorum sadece. Yani bildiğiniz kuru boyanın siyah kalemini kullanıyorum ve beyaz tonlarını kullanıyorum. Burada başka kullandığım bir kalem yok. Sadece bunlar. Bildiğiniz kuru boya, yumuşak kuru boya. Eğer şöyle bir seti var hatta Lyra'nın. Eğer renkli çalışıyorsam, panpasteli renkli çalışıyorsam onun detaylarında da bakın bu setin siyah beyazını kullandım. Şu setin siyah ve beyazını bu çalışmamda kullanıyorum. Dediğim gibi renklilerde de bu kalemleri kullanıyorum. Oldukça konforlu. Dediğim gibi bakın üst üste tekrar yeni katılanlar için göstereyim. Kalemi çalıştım, sürdüm diyelim. Kalemin üstüne panpastel tekrar tutuyor mu? Çok güzel kapatıyor hem de bakın. Siyahın üstünü tekrar istersem kapatabiliyorum. Ha, bu tekniği çalıştım. Bu farkındaysanız böyle bir pudra boya. Bunun yine bir sabitleyicisi var. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. O sabitleyici de, teşekkür ederim bu arada Tekin Ceren.
Ben bunu kullanıyorum. Farklı markaların farklı fiksatifleri var. Biz buna fiksatif diyoruz. Şimdi ben bu kabasını attıktan sonra bu fiksatifle bir sabitledim. Neden? Üstüne tekrar bir kat daha rahatça çalışabilmek için. Çünkü ilk katta şimdi pudra gibi sürerken ilk katta üst üste sür sür sür, alttaki bu sefer kalkmaya başlayacak. Alttaki boya üst üste sürmeye olanak sağlasın diye ara katlarda fiksatif sıkıyorum bir kat. Sonra tekrar üstüne çok rahat devam edebiliyorum ve bir de bunu bu çalışmada özellikle siyah beyaz renkli de çok tercih etmiyorum son kata ama son katta fiksatif kullanıyorum arkadaşlar. Bunu soft pastelde de çok rahat kullanabilirsiniz. Evet, sorusu olan varsa. Herkes şu an katılanlar acaba resim sanatıyla ilgileniyor mu? Ben bunu merak ediyorum. Evet. Çok çok beyaz parlatmak istediğimiz yerlerde yine kalem veya aynı şekilde pan pastelin beyazını kullanabilirsiniz. Bir de fazla beyaz yerlerde ince detayda bir kalem daha var göstermek istediğim. Şu şekilde Pokka'nın kalemleri var arkadaşlar. Göstereceğim. Çok ince detaylarda. Bu tür beyaz kalemleri kullanabilirsiniz. Ne güzel. İlgilenenlerin izlemesi. Teşekkür ederim. Yağlı boyama kara kalem çalışmasını da çok seviyorum. Ne güzel. Evet, yağlı boyanın artık su bazlıları da var biliyorsunuz. Çalışma konforu ve kokudan uzak tutmak adına çok da rahat oluyor. Mesela ince detayda şöyle Pokka'nın farklı uçta kalemleri var. Beyaz şu şekilde. Bunun bir de böyle fırça uçlu gibi olanları var arkadaşlar. Onu da göstermek istiyorum size. Bakın şu şekilde bir sulu boya fırçası gibi ucu var. Pokka'nın bu tür farklı seri kalemleri var. Yani ben bunu Anka Sanat'tan almıştım ama farklı yerlerde de internette bulabilirsiniz. <coughs> Kara kalemi kaç saatte bitiriyorsunuz? Bu kara kalem değil, bu panpastel çalışması. Ben buna dün akşam başladım. 1,5-2 saat kadar kabasını çalıştım ve çizimini yaptım. Bugün de ince detaylara giriyorum. Muhtemelen bu akşam eğer başında belli molalarla oturursam sürekli bu akşam bitirmeyi planlıyorum. Ama acele etmiyorum. Bir resmin başında çok uzun süre kalmak çok iyi bir şey değil. Çünkü zaman zaman kalkıp oturmamız, şöyle gözümüzü bir resimden ayırıp etrafa bakmamız daha iyi olacaktır. Çünkü tekrar oturduğumuzda hatalarımızı daha iyi görebiliyoruz. Yani sürekli o resme baktığınızda hatalarınızı görmüyorsunuz artık. Ara ara kalkmak lazım başından uzun aralıklarla. Teşekkür ederim. Seliç KMK. Hocam merhaba. Elinizdeki az önce malzeme nedir ve ne amaçla kullanılır? Sünger gibi bir malzemeydi, yanlış gördüm. Sünger gibi bir malzemeydi. Şunu mu söylüyorsun Pinart? Buysa eğer, evet sünger, pan pasteli süngerle yayabiliyoruz. Bakın daha farklı süngerleri var. Daha köşelere ulaşmak adına şu şekilde. Hani bayanların bu fondöten vesaire yaymak için ıslatarak kullandıkları süngerler var ya, onlar gibi bir sünger bu. Bakın şöyle de bir süngeri var. Fırçaları, far fırçaları var. İnce detaylarda bunları kullanıyoruz. Tekin Ceren teşekkür ederim. Teşekkürler Seliç GMK. Evet. Teşekkür ederim Özgür. Yeriniz nerede ders veriyorsunuz? Veriyor musunuz? Online ders veriyorum. Normalde ben özel bir kurumda zaten resim öğretmeniyim. Onun dışında kendim online, sadece online olarak Zoom programı üzerinden ders veriyorum arkadaşlar. Katılmak isteyenler derslere ücretli olarak DM'den bana ulaşabilir. Rica ederim Özgür. Yardımcı olabiliyorsam ne mutlu. Evet. Şu beyaz kalemi de ince detayda göstereyim. Devam edelim.
Onu da göstereyim. Tabii ki çok sert girmeyelim. Yani bunu yaptıktan sonra bunun silinme gibi bir durumu yok. Çok çok hafif şöyle mesela gözün kenarına ışık vereceksiniz diyelim. Bakın daha parlak vermek istediğiniz yerde bunu kullanabilirsiniz. Mesela renkli çalışmalarda da beyaz göz içi parlatmalar ya da işte ışık verme, saçtaki ince detayda çok beyaz parlatmak istediğiniz yerlerde bastırıyorsunuz bunun ucunu, öyle kullanıyorsunuz. Şöyle yapayım fazlasını. Bakın şurada daha net göreceksiniz. Bakın. Çok ışık almasını istediğim yerlerde de detayda bunu kullanacağım. Bu şekilde. Evet, pastel çalışmalarında parlaklık için en son sürebileceğim bir malzeme var mı? Şimdi pastel daha çok mattır arkadaşlar. Soft pastel olsun, pan pastel olsun. Pudramsı bir boya olduğu için, toz boya olduğu için mattır yapısı. Sadece en son kata dediğimiz gibi fiksatifle sabitlemek amacıyla bunu sıkabilirsiniz. Bunun dışında farklı bir vernik vesaire kullanmayın. Çünkü toz boya olduğu için o vernik onu orada eritecek ve boyanın etkisini mahvedecektir. Sakın öyle bir şey yapmayın. Yani pastel, soft pastel ve pan pastel için tek yapacağınız şey fiksatif kullanmak. Hangi kağıt kullanıyorum? Şu dokulu kağıttan kullanıyorum arkadaşlar. Yakından göstereyim. Benimki Hahnemühle marka. Gri tonu, açık gri tonu. Tabii ki birçok gri tonu var. Şöyle dokuyu daha rahat size gösterebiliyor muyum? Heh. Görüyorsunuz kağıdın dokusunu. Şöyle. Evet, bunun kansonu da var. Renkli fon kartonu. Arkası daha düzdür. Dokusuzdur. Şu kısmı dokuludur. Evet. Tuval değil arkadaşlar. Karton. Evet. Varsa başka sorusu olan. Şimdilik benim de anlatacaklarım bu kadar teknikle ilgili. Dediğim gibi yani yardımcı malzeme çok kullanılabilir fakat doğru yardımcı malzemeyi kullanmak önemli tekniklerde. Rica ederim Pinart. Resimle ilgilenen bütün arkadaşlarıma da çalışmalarında başarılar diliyorum. Zaman zaman bu tür canlı yayınlarıma da teknik anlatmak adına devam etmeyi düşünüyorum.
Resim kartonu deyip öyle mi alacağız? Resim kartonu normal resim kartonu değil tabii ki. Sanatsal bir resim kartonu. Hayır, dokulu fon kartonu diyebilirsiniz. Dokulu fon kartonu. O şekilde alabilirsiniz. Bunların defterleri de var aslında. Hani farklı markaların, şöyle gösterebilirim. Farklı boyutlarda pastel blok defterleri de var. Mesela şu Ponart'ın Kreatif Pastel Bloğu. Bunun içinde şöyle göstereyim size. Şu kullandığım bu dokulu kartonun şu şekilde farklı tonlarda defterin içinde bulabilirsiniz. Bakın koyu gri dokulu. Başka farklı renkleri de var içinde. Böyle bir blok da edinebilirsiniz. 25'e 35. Bunu farklı sitelerde, farklı fiyatlarda bulabilirsiniz. Evet. Yeni öğrenmeye başladım. Yeni başladım diyorsun. Aynur sanırım. Aynur Türk 123. Özelden DM'den atarsan bakabilirim tabii ki. Tabii ki tutarım. Şöyle göstereyim. Ponart marka Kreatif Pastel Blok. Bunun içinde beyaz da var, renkliler de var. Daha çok pastel için tercih edin bunu. Sulu boya değil. Sulu boya da çok yeterli olmaz. Şöyle 25'e 35 bendeki. Piece of Art Store sitesinde de var. Bulabilirsiniz. Evet. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Başka bir canlı yayında ya da videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.